Bugün maalesef hepimizi derinden etkileyen bir konuya bakıyoruz. 8 yaşındaki Narin Güran'ın hani o trajik ölümü ve sonrasında gelişen hukuki süreçler.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu davanın farklı yönlerini gösteriyor. Amacımız da yani ne yaşandı, adalet nasıl işliyor, özellikle bu iki ayrı dava üzerinden biraz daha anlaşılır hale getirmek sizler için.
Kesinlikle. Burada aslında iki farklı hukuki yol var. Bir yanda Narin'in ölümüyle ilgili sonuçlanmış bir dava var. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü bu ve çok ağır cezalar verildi.
Evet.
Diğer tarafta ise bu suça yardım ettikleri, yani delilleri sakladıkları ya da failleri korudukları iddiasıyla yargılananlar var.
Suçluyu kayırma yani.
Aynen, suçluyu kayırma, 15 kişi yargılanıyor bu davada ve o dava halen sürüyor. O da Asliye Ceza Mahkemesi'nde. Genelde bağlantılı ama ana suçtan farklı konulara bakar orası.
Peki, önce bir hafızamızı tazeleyelim mi? Olay nasıl başlamıştı? Şöyle bir geri dönelim.
Tabii. Tarih 21 Ağustos 2024, yer Diyarbakır Bağlar Tavşantepe Mahallesi.
Evet.
8 yaşındaki Narin Güran bir anda kayboluyor. Aile, komşular, herkes endişeli. Yaklaşık 18 gün sürüyor bu bekleyiş.
Çok uzun bir süre bir çocuk için.
Maalesef. Ve 8 Eylül'de Eğertutmaz Deresi'nde Narin'in cansız bedeni bulunuyor. İnanılmaz acı bir son. Bu olay sadece aileyi değil, yani hepimizi, tüm toplumu sarstı.
Kesinlikle.
İşte bu korkunç keşiften sonra soruşturma derinleşiyor ve dediğimiz gibi iki ayrı dava süreci başlıyor. İlk olarak cinayetin doğrudan failleriyle ilgili olan ağır ceza davası sonuçlandı.
O davada bildiğim kadarıyla Narin'e en yakın kişiler vardı sanık olarak. Ne oldu o davada? Kararlar nasıldı?
Evet, aynen öyle. Anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve amca Salim Güran yargılandı. Suçlama çok ağırdı. Birlikte planlayarak.
Yani birlikte planlayarak.
Mahkemenin vardığı sonuç bu. Üç kişinin suçu beraber, işbirliği içinde işlediği yönünde. Bu yüzden de her birine kanunlarımızdaki en ağır cezalardan biri verildi. Ağırlaştırılmış müebbet hapis.
Ağırlaştırılmış müebbet çok ağır. Bu aile içi boyutu olayı daha da trajik hale getiriyor tabii.
Kesinlikle. Bir de tabii cesedin saklanması meselesi var. O da korkunç.
Evet, o konuda ne karar çıktı?
Nevzat Bahtiyar isimli bir kişi daha yargılandı aynı davada. Mahkeme, Bahtiyar'ın Narin'in cesedini dereye saklayarak delilleri yok etmeye çalıştığına karar verdi. Ve ona da delilleri gizleme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Böylece Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki bu ilk aşama, yani failler ve delil gizleyen kişi hakkındaki süreç tamamlanmış oldu.
Tamam, bu kısım netleşti. Şimdi gelelim diğer davaya. Şu an devam eden ve kaynaklarında daha çok odaklandığı dava, Diyarbakır 17. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki suçluyu karıma davası. Bu neden önemli?
Bu dava şundan önemli.
Bir suçun sadece onu işleyenlerle bitmediğini gösteriyor. O suçun etrafındaki hani destek ağının da adalet yönüne çıkarılması çabası var burada.
Anladım.
Toplam 15 sanık var. 6'sı tutuklu yargılanıyor. Bir de yaşları küçük 3 çocuğun dosyası da bu davayla birleştirildi.
Peki iddia ne tam olarak? Bu 15 kişi neyle suçlanıyor?
İddia şu, bu kişilerin cinayeti işlediği kesinleşen anne, ağabey ve amcaya yardım ettikleri, onları sakladıkları, korudukları ya da işte delillerin karartılmasına bir şekilde katıldıkları iddia ediliyor.
Yani doğrudan cinayete karışmak değil ama sonrasındaki sürece dahil olmak.
Aynen öyle, cinayet sonrası yardım ve yataklık. Bu davadaki son duruma gelirsek, dördüncü duruşmada önemli bir şey oldu. Savcı mütalasını açıkladı.
Mütalaa, yani savcının görüşü ve talepleri, değil mi?
Evet, esas hakkındaki nihai görüşü. 10 sayfalık bir mütalaa bu. Savcı, yargılanan 15 sanığın her biri için suçluyu kayırma suçundan ceza istiyor.
Ne kadar ceza isteniyor?
Her bir sanık için 6 aydan 5 yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. Bu da demek oluyor ki savcılık bu kişilerin suça yardım ettiklerine dair yeterli kanıt olduğunu düşünüyor.
Yani bu 15 kişi içinde hapis yolu görünüyor olabilir. Süreç devam ediyor.
Aynen öyle. Şimdi top sanıklarda ve avukatlarında. Mütalaya karşı savunmalarını yapacaklar, sonra da mahkeme heyeti kararını verecek. Bu davanın sonucu hani cinayet sonrası yaşananların ne kadar aydınlatılabileceğini gösterecek.
Peki şöyle bir toparlayalım o zaman. Narin Güran cinayetinde o korkunç suçu işleyen aile üyeleri en ağır cezaları aldı, o dava bitti ama olay burada kapanmadı.
Maalesef.
Cinayeti işleyenlere yardım ettikleri iddia edilen 15 kişinin yargılandığı ikinci bir dava var ve o da devam ediyor. Savcı da bu kişiler için hapis cezası istiyor. Bu durum bize neyi gösteriyor? Adalet sadece faili değil, belki de suçun etrafındakileri de sorguluyor.
Tam olarak bu. Bu tür davalar, suçun bazen sadece tek bir kişinin işi olmadığını, bir çevre içinde gerçekleşebildiğini ve adaletin bu çevrenin tamamına ulaşmaya çalıştığını hatırlatıyor bize. Yani bir çocuğun hayatının bu şekilde bitmesi, ardından gelen bu süreçler toplumda derin izler bırakıyor.
Evet.
Bu ikinci dava aslında ben görmedim, duymadım demenin ya da faile bir şekilde destek olmanın da bir sonucu olabileceği mesajını veriyor sanki. Üzerine düşünmek lazım gerçekten. Bir suça doğrudan karışmasak bile sonrasındaki sessizlik ya da örtbas etme çabası bizi ne kadar sorumlu yapar? Bu önemli bir soru.